Merhaba arkadaşlar, Expert Kripto kanalından hepinize sevgiler. Bugünkü videomuzda Casper Coin'i konuşacağız. Bugün borsalara listelendi, uzaya gitti fiyatı arkadaşlar. Ondan sonra Student Coin'den güzel bir listeleme haberi geldi. KuCoin gene orada oldukça oynak bir piyasa vardı. Ben arkadaşlar bu coin'leri nasıl alıp nasıl satıyoruz onu göstereceğim. Ve Student Coin özelinde nasıl Launchpad'den o coin'leri çıkardık, nereye gönderdik, Bithumb'a mı gönderdik, daha sonra kaçtan sattım, sizin için adım adım video yaptım, nasıl alım satım yapılıyor şeklinde. O nedenle size tavsiyem videoyu atlamadan sonuna kadar izleyin ki hiçbir detay kaçırmayın. Dolu dolu bir video sizleri bekliyor. Başlamadan önce küçücük bir rica, böyle videolarımın devamının gelmesini isterseniz kanalımı takip ederek ve bu videoyu likelayarak desteklemiş olursunuz. Hazırsanız haydi başlayalım. Şimdi ne dedik? Casper Labs özellikle önemli, yüksek profilli bir ICO'ydu, bir ön satıştı. CoinList'te gerçekleşti ve birçok arkadaşımız alamadı. Ben de alamayanlardanım ama alan birçok arkadaşımız da gayet güzel karlar etti. Şimdi birazdan göreceğiz onları arkadaşlar. Ben bugün gördüğümde 50 bin dolara kadar çıktığını gördüm. Burada hemen gösterince Gate.io borsasında bir screenshot aldım sizin için. Şurada arkadaşlar şu anki fiyatı 7 dolar. Ama bunun geldiği yer arkadaşlar burada sıfırları saymakta zorlanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şurada 3 sıfır var, 3 sıfır 50 milyon dolara çıktığı görülüyor bir Casper'ın. Yani bu arkadaşlar saçmalık değil de ne? Bu fiyata çıktığı görünüyor ve arkadaşlar Casper'ı birçok arkadaşımız 0.03'ten aldı 40 gün kitlemeli ve 12 ay kitlemeli de 0.015'ten aldı. Yani siz 0.03 alsanız bile şu an gelen nokta arkadaşlar 200 kat gibi saçma bir <laughs> değer oluyor. Gayet bereket versin diyebiliriz. 200 kat gayet güzel bir kazanç elde etmiş arkadaşlarımız. Şimdi Student Coin'e gideceğim hızlıca. Ona da kısaca bahsedeceğim. Ama ona bahsetmeden önce çekilişimizi hatırlatmak istiyorum. 10.000 abone çekilişimiz var ve adım adım ilerliyoruz. Bugün kanalımız 8300 aboneyi geçti. Amacımız Cuma gününe kadar 10.000 abone tamamlayıp YouTube kanalımızda 30.000 BitTorrent token'ı hediye olarak dağıtmak. Çekilişle birlikte canlı yayında dağıtmak. Bunun için de arkadaşlar Twitter sayfamı takip etmiyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. YouTube kanalına abone oluyorsunuz. Daha sonra bu Twitter'ı tweetleyip formu doldurup hızlı bir şekilde katılıyorsunuz. Bu kadar kolay. Bunu da hatırlatalım. Hala aramızda katılmayanlar varsa, yeni katılan arkadaşlar varsa aramıza onları bilgilendirmek istedim. Şimdi bunun yanı sıra katıla gelen arkadaşlarımız var. Serhat Kızılarslan, Yasin Şen, Bekir Özaslan, İbrahim Cankoç. Teşekkür ediyor destekleri için. Peki katıla nasıl gelebiliriz? YouTube sayfamızda buradan katıl butonuna gelebilirsiniz. Birçok arkadaşınız da bunu soruyor. Ondan bahsetmek istedim. Katıl butonu nerede? Bu şekilde düşünebilirsiniz. Şimdi Student Coin'e devam edelim. Biliyorsunuz Student Coin oldukça yüksek profilli ICO'lardan bir tanesiydi ve birçok arkadaşımızın portföyünde bulunuyor.
ICO neydi? Coin ön satışı, yani piyasaya sürmeden önce Student Coin bu şekilde yapıldı. Gerçi piyasada ufak tefek vardı işte bazı borsalarda, merkeziyetsiz borsalarda özellikle. Launchpad üzerinde arkadaşlar girdik. Neydi? 0.01 dolar civarından almaya başladık. Ben ilk videoyu çektiğimde kanalımda birkaç hafta oluyor. Orada 0.01 dolardan almaya başladık. Daha sonra Launchpad bitinceye kadar, yani ICO bitinceye kadar 0.02 dolarları buldu ve sonunda da Launchpad'i bitirdiler ve hızlı bir şekilde listelemelere başladılar. Nerelere listelediler işte? Bitcoin.com'a listelediler. Ondan sonra işte yeni KuCoin haberi geldi. Ondan bahsedeceğiz. Ondan önce Bithumb'a listelendi. Ben de Bithumb'da hesap açtım sizlere göstermek için nasıl gönderdim, nasıl sattım adım adım göreceğiz videoda. Bu şekilde belirtelim. Peki Student Coin ne yaptı? Bu KuCoin borsasını açıklamadan önce prestijli 5. borsa CoinMarketCap'e göre onu da göstereceğim. Bunu yapmadan önce ne yaptı? Dedi ki arkadaşlar stake edin. Stake ederseniz size ben faiz vereceğim. Yani ne oluyor arkadaşlar? Siz gelip burada student coinlerinizi koyuyorsunuz ve kitlediğiniz süre boyunca size ekstra student coin veriyor ve üstüne airdrop yapacağım dedi. Yani airdrop ne oluyor? Size student coin değil başka bir coin vereceğim diyor ve bedava vereceğim diyor. Bunu da arkadaşlarla paylaşmıştık Twitter hesabımızdan ve ben de kendi yatırımlarımın 3'te 2'sini bu staking'e koydum ve 180 günlük koydum. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil ama ben o şekilde yaptım. 3'te 1'ini de normal spot cüzdanımda tutuyorum. Ne yaptık? O zaman buraya geldiğimizde baktığımızda burada withdraw, deposit ve stake vardı. Yani withdraw neydi? Alıp parayı bir yere gönder. Deposit buraya yatır. Stake de stake etmek. Şimdi ben burada withdraw'a tıkladım denemek için sizin için birkaç gün önce. Dedi ki STC Launchpad ICO bitmeden önce bunu yapamazsınız. Ben de arkadaşlar ne yaptım? Onu bitmesini bekledim ama onu beklerken de Bithumb Global'e hesap açtım. Bithumb Global'e geldim, normal kimlik doğrulaması yapmadan bir hesap açtım ve buraya geldim kendi assetlerime. Assetlerden arkadaşlar buraya geldim ve buradan Crypto Currency'den STC'yi seçiyorsunuz. Burada size adresinizi veriyor. Bu adresi çok güzel bir şekilde kopyalıyorsunuz. Kopyaladıktan sonra tabii ki o zaman içinde açıldı Launchpad. Geçtiğimiz günlerde pazar akşamı açıldı galiba. Buraya geldim, STC yazdım, Withdraw'a bastım ve Withdraw'a bastıyınca Ethereum Network'ünde ERC20 buraya adresimi yapıştırdım. Bithumb adresimi yani. Biraz önce kopyaladım Bithumb adresini gelip yapıştırdım. Sonrasında 2000 STC göndermek için, denemek için bastım arkadaşlar ve 2000 STC'nin dedi ki 27 dolar keserim. Yani 27 dolar bu ERC20 tabanının şeyi. Bunu Ethereum'un bir an önce halletmesi lazım bu yüksek fee'leri, yüksek masrafları. Neyse, konumuza geri dönersek 2000 STC'yi göndermek için 27 dolar kesiyor. Yani diyor ki sen 2000 STC gönderirsen ben bu 27 doları STC olarak keserim diyor. Ve sana 1100 STC gönderirim diyor. Ben de denemek için hem sistem çalışıyor mu, bir terslik olacak mı, hem de bu cüzdan adresine doğru mu? Ben hep öyle yaparım arkadaşlar. Kopyalasam bile hiç zaman güvenmem. Her zaman iki seferde atarım. Bir düşük bir miktar atarım. Daha sonra büyük miktarı atarım eğer alım satım yapmak istiyorsam. Bu şekilde bastım ve dedi ki inanılmaz fazla yoğun şu an hatlar. Onun için kabul edemiyoruz bu Talebinizi. O nedenle arkadaşlar ben defalarca denedim. İlerleyen zamanlarda denedim denedim. Sonra bir tanesine dedi ki evet, başarılı oldunuz. Ama bu sefer de ne oldu? 72 saat beklemeniz lazım dedi. Arkadaşlar bu pazar akşamıydı. Pazar gecesiydi. Sanırım saat 10-11 gibiydi akşam Türkiye saati. Burada 72 saat beklemeniz lazımdı. Ben de beklemeye geçtim. Burada da yanda da gösteriyordu işte. Bu tarihte çekmeye çalıştınız. 1100 STC queued diyor. Queued da arkadaşlar sıraya girdi demek. Yani bildiğin sıraya aldılar bunu. Ben de anlamadım 72 saat neden bu kadar sıraya giriyor. Neyse. Ondan sonra bir ara sitede arkadaşlar yoğun talepten çalışmadı. Çünkü bir olsa herkes girip herkes stake etmeye ve herkes student coin'lerini çekmeye çalıştı. Bu şekilde gördüğünüz gibi STC balance'ımız da gözükmedi. Yani student coin balance'ı burada gözükmesi lazım. O bile gözükmüyordu. Burada fiyatlar gözükmüyordu. Bunlar gayet normal. İnanılmaz talep olduğunda bunlar olabiliyor. Şimdi birçok soru geldi CoinList'teki Centrifuge ICO'su ile ilgili. Onu da arkadaşlar dün bir video çektim. Onu da bu videoda kanalımda bulabilirsiniz. Onu da sağ üstte linkini bırakıyorum. Onu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. O da oldukça potansiyelli bir ICO. Birçok arkadaşımız dedi ki hocam Student Coin'i kaçırdık, işte Casper'ı kaçırdık. Sırada ne var? Sırada arkadaşlar Centrifuge var. Bunu da sağ üstte bıraktım dediğim gibi. Oradan inceleyebilirsiniz. Şimdi bugün ne haberi geldi? Öğlen Student Coin dedi ki KuCoin'e yarın listeleniyoruz. Evet arkadaşlar, KuCoin dediğimiz gibi önemli bir borsa. Gayet güzel bir haber bu. Student Coin tutanlar için. Çünkü her zaman kafada şey sorusu oluyor arkadaşlar. Bu ICO'lar acaba scam mi? Ekip dolandırıcı mı? Kaçacak mı? Edecek mi? Ama Student Coin ekibi şu ana kadar güzel hamleler yaptı diyebiliriz. KuCoin'e de yarın listeleniyor. Gördüğünüz gibi 12 Mayıs saat 11 UTC, yani Türkiye saatiyle öğlen 2 yapıyor, 14 yapıyor arkadaşlar. Bu şekilde belirtti ekipte. Tabii bu belirtmeden sonra neye baktık? Hemen KuCoin borsası önemli bir borsa mı? CoinMarketCap'teki Exchange skoru, yani borsa güven skoruna göre listelenmesi. Gördüğünüz gibi Binance 1. sırada, Coinbase Pro 2, Kraken, Huobi ve KuCoin borsası 5. sırada ve KuCoin borsasının günlük hacmi de 3.7 milyar dolar, oldukça güzel bir borsa. Bu oldukça güzel bir haber diye düşünüyorum. Burada gördüğünüz gibi 5. sırada kendine yer bulmuş. Peki bu KuCoin borsa listeleme haberinden sonra şans eserim bilmiyorum artık, günahını almayalım ekibin, ama bana mesaj geldi. Dedi ki 1100 STC göndermiştik biliyorsunuz pazar akşamı ve hesabınıza bu geçti dendi. Yani 1100 STC hesabıma, Bithumb hesabıma, açtığım hesaba yatırıldı dedi. Ve Student Coin'in Launchpad'inden baktığımda da confirmed, yani onaylandı şeklinde transfer göründü ve size de gösterdiğim gibi STC hesabıma, spot cüzdanıma Bithumb'daki bu şekilde 1100 geldi yani. Onu da sizle paylaşmak istedim adım adım. Daha sonra arkadaşlar ben ne yaptım? Gittim denemek için Student Coin'i USDT'ye çevirdim. Ve USDT'ye çevirince de 36 küsür dolara denk geldi. Onu da hesabımda bu şekilde görebilirsiniz. Ben de denemek için hem sizler için hem kendim için nasıl çalıştığını screenshot alarak arkadaşlar kaydettim. Ve diğer önemli noktada birçok arkadaşınız diyor ki hocam Student Coin'i kaçırdık ICO'ları, o zaman sizi takip etmiyorduk, videoyu kaçırdık. Onun için arkadaşlar ne yapalım diye soruyorlar. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber ben olsam buradan gelip aşağılardan gördüğünüz gibi arkadaşlar toparlamaya başlamış. Yani şurada 4.4 milyonluk bir alım koymuş mesela 0.29'a. Yani buralardan düşüklerden insanlar toplamaya başlıyor. Bu şekilde düşünülebilir. Gene 0.02'lere 0.025'lere inerse oralardan da düşünülebilir. Tabii ki dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Bu arada Gate.io ile ilgili de inanılmaz soru geliyor. Çünkü Gate Token ateşledi arkadaşlar. Gate Token yaklaşık 10 dolara çıktı. Biz videolarımızda bahsettiğimizde Gate Token 2,5-3 dolarlardaydı. Biz aldığımızda da 1,5-2 dolarlar civarından alım yapmıştık. Şu an gayet güzel gidiyor. Bunun nedeni de Gate.io'daki ICO'lar. Burada Polkareer ve Peri ICO'larını incelemiştik. Buna da göz atmak isterseniz Gate.io nasıl bir borsadır, nedir, ne değildir. Buradan bakabilirsiniz bu arada. Gate.io'nun referans linkini de aşağıya videonun açıklamasına bırakıyorum. O şekilde gelip hesap açabilirsiniz. Eğer bunlara katılmak, ICO'lara katılmak isterseniz. Onun da gerekli videoyu bu Polkareer ve Peri ICO'larını sağ üstte linkini bırakıyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Nasıl üye olduk, nasıl katılıyoruz, neler yapmak lazım, VIP nasıl olunuyor. Dediğim gibi sağ üstteki linkten izleyebilirsiniz. Şimdi Casper'a geldik. Casper ne oldu bugün? Casper uzaya çıktı. Dediğim gibi en son 50 milyon dolar gördük arkadaşlar girişteki grafikte. Burada da arkadaşlar çok güzel bir tweet gördüm. Onu paylaşmak istedim. Diyor ki 4000 dolardan Casper alanın Gate.io'da Allah yardımcısı olsun tarzında, dualarımız onunla tarzında bir tweet gelmiş. Onu da size paylaşmak istedim. Çok komik. Ve şurada gördüğümüzde size hemen screenshot'ını aldım ben dakika dakika. Burada Gate.io'da high confidence yani yüksek güven derecesiyle gördüğünüz gibi 3 milyon dolarlık bir hacim varken 380 dolara Casper satılmış. Yani birçok aşamada arasında ben baktım ne gibi fiyatlardan satılıyor diye, burada 380 dolara satılmış. Ve güncel baktığımızda da 7-8 dolarlar civarında, ama 7-8 dolar olsa bile arkadaşlar 0,03 dolardan 8 dolara 250 kattan fazla bir getiri oluyor. İnanılmaz deli para. Yani 1000 dolar koysanız ne yapıyor? 250 bin dolarınız oluyor. İnanılmaz. Emeklilik gibi bir şey yani. Kapat çık artık, ne kripto ile ilgilen ne bir şeyle ilgilen. Bu şekilde belirtmek lazım. Arkadaşlar sizin de aklınıza sorular geliyorsa ICO'larla ilgili, platformlarla ilgili lütfen bu videonun altına yazın. Ben bütün yorumları okuyorum ve cevap verebildiklerime veriyorum.
Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanalımı lütfen takip edin. Bir like, bir yorum süper olur. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.